Selamünaleyküm arkadaşlar. Sefa'nın Tavukları kanalından herkese iyi günler diliyorum. Bugün gurk tavuğumuzun 21. günü. Ben şimdi yumurtalarını kontrol ettim biraz önce. Videoya başlamadan önce yumurtalara baktım. Altında 7 tane yumurta var. Bugün sabah bir tanesini artık ayağıyla mı basmış, kırmış yahut da gagasını mı vurmuş. Üst taraftan yumurtayı kırmıştı. Onu da aldım. Altında 7 yumurta kaldı. Yumurtaların 4 tanesini falan kontrol ettiğimde civcivler içerisinde hareket halindeler. Oynuyorlar ama herhangi bir yumurtayı çatlatma falan yok. Tahminimce 2-3 gün daha çıkmayacak yani civcivler. Yaklaşık 23-24. Günlerde kuvvetle muhtemel çıkaracak. Aynı ilk gurkum gibi bu da havalar soğuk gittiği için sabahlar artık dışarıda suların üzerleri buz tutuyor. Geceleri eksiye düşüyor ağır ağır. Ondan dolayı normal olarak hayvanın civcivi çıkartma süresi de 21 günken bu 23-24. günlere kadar gerilemiş, ilerlemiş olacak yani. Tabii bekliyoruz. Günlük kontrolleri yapıyoruz. Bakıyoruz altlarına. Tavuğumuzu, gurkumuzu yine gündüzleri bir 10-15 dakika bahçeye salarak gezmesini, karnını doyurmasını, pisliğini yapmasını ve suyunu içmesini yine sağlıyoruz ama bu süreyi artık çok fazla uzatmadan 15 dakikayı geçirmeden sağlıyoruz. Artık yumurtaların da sona doğru iyice son günleri yaklaştı. Çıkmadan önce üşütüp de yumurtaların içerisinde civcivlerin ölmesine sebep olmayalım. Bakalım, yatırdık. Şu an altında 7 yumurta var. Ben biraz önce 4 tane yumurtaya baktım. Yani soğuk olduğu için çok fazla da hayvanı böyle kaldırıp altına yumurtaları alıp da içerideki sağlamış olduğu, altındaki sağlamış olduğu ısıyı kaybetmek istemedim. 4 tanesine baktım. 4'ünde de civcivler hareket halindelerdi. Oynuyorlardı yani. Bakalım bu süreç yaklaşık olarak 23 ve 24. günlere rahat bir şekilde uzayacak vaziyette. O zaman çıktığı zaman da videolarla bu süreci tam hangi günde civcivler çıkmaya başladı belirtmiş oluruz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.